Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü etkinlikleri geldi. Öncelikle arkadaşlar buram buram böyle bir Japon e, havası estirecek bir haftaya başladık diyebiliriz. E, Japon oyunculara doyacağız bu hafta arkadaşlar. Neden olduğunu zaten az çok biliyorsunuzdur, tahmin ediyorsunuzdur. Etkinliklere bir değinelim. Ondan sonra top açılımımıza geçeceğiz. Birkaç tane söyleyeceğim şeyler var arkadaşlar. Öncelikle Match Day'ler yenilendi. Bu hafta iki tane Match Day geldi arkadaşlar. Match Day'lerden toplamda iki yüz My Club parası. Baktığımız zaman eFootball puanı ne kadar veriyormuş? Ona da bir bakalım. iki yüz yani dört yüz eFootball puanı, iki yüz My Club parası demek. Toplamda iki tane Match Day var. Hemen geriye geldik. Ee, gelecek olan ikonlar belli oldu. Hediye Japon oyuncumuz geldi. Ee, çok değerli, kıymetli bir sürü Japon oyuncumuz olacak bu hafta arkadaşlar. Diyorum ya, Japon oyunculara bu hafta ikonlara doyacağız diyebilirim. Ee, şöyle e, mail kısmına gelelim. Unutulmaz An serisi Kubo, Muiri, Mora, yani çeşit çeşit böyle e, Japonlarımız oldu. Birisi yirmi iki yaşında. Adamın hem yirmi iki yaşındaki hali hem elli yaşındaki hali geliyor. E, şimdi onlara zaten bakacağız. E, bir kampanya varmış. Kampanyayı hemen e, yani Japonlarla alakalı, sadece Japonlara özel bir kampanya. Efsanevi bir tane hediye var. Şimdi açacağız zaten sizlerle birlikte. E, bu haftaki tabii ki e, ikon şeyi de belli oldu. Takvimi de belli oldu arkadaşlar. Geçen hafta zaten Nakata gelmişti. Şimdi e, bugün Muira geldi. E, hem de iki farklı sürümü geldi arkadaşlar. Adamın hem elli yaşındaki hem de yirmi iki yaşındaki. Kubo'nun yine aynı şekilde iki tane e, farklı tasarım kartı geldi e, bugün. Önümüzdeki perşembe günü de, yani perşembe günü gelecek olan ikonlar da belli oldu. Ona gelecek arkadaşlar. Ozaki gelecek. Kagawa gelecek ve e, önümüzdeki haftalarda da yine Sakai, Sato, yani <laughs> bu hafta Japonlara doyacağız arkadaşlar. Japon oyunculara doymuş olacağız. İkonlar e, bu şekilde arkadaşlar. Yani bu haftaki e, Liverpool ikonlarından top açtınız açtınız açmadınız. Önümüzdeki haftaların programları belli. Bunların dışında ekstra ikonlar gözükmüyor arkadaşlar şu anda ama tabii gelme ihtimali de var. Gelmeme ihtimali de var. Gelseydi burada yer alırdı diye tahmin ediyorum. Ee, yani bu hafta kısaca e, önümüzdeki haftalarda da e, Japon oyunculara böyle dolu dolu, böyle buram buram doyacağız yani arkadaşlar, bilginiz olsun. Başka burada bizi ilgilendiren e, kulüp selection'lar geldi. E, şöyle baktığımız zaman bir Superstar Challenge gelmiş arkadaşlar. Superstar Challenge'da da yine e, içinde ne var bilmiyorum ama şöyle geri gelip oradan bir bakalım. Etkinlikleri bir kontrol edelim ki arkadaşlar, ondan sonra top açılımımıza geçeceğiz. Bir efsane oyuncu alın diyor Superstar Challenge'da. Şöyle bir bakalım. Bütün efsanelerin içinde olduğu bir top açılımı sanırım. Aynen, aynen. Superstar Challenge'da bakmış olduk. Maillerde bir de bin eFootball puana kazanma şansımız olan bir Kazananı bil kampanyası vardı arkadaşlar. Ona da hemen bir bakalım. Bu arada Fransa Ligi'nin en iyi oyun on bir için bir oy kullanmamızı istiyor bizden. Cumartesi kazananını bilerekten bin eFootball puanı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilemezseniz de en az yüz eFootball puanı kazanabiliyorsunuz. Bu kulüpler katılıyor. Bir e, biliyorsunuz arkadaşlar eFootball turnuvası e, düzenleniyor. E, oyuncular arasında, eFootball oyuncuları arasında bu takımlar da bu şekilde: Juventus, Roma, Barcelona, Monaco, Arsenal, Schalke. Şuradan mavi yazıya tıklayaraktan gidip oradan tahminle de bulunup e, hangi kulüp yenerse, yani seçtiğiniz kulüp yenerse de bin eFootball puanı kazanıyorsunuz. E, canlı yayın programı da ayın beşindeymiş. Yani buna daha var. Bununla ilgili de kısa bir video yapacağım arkadaşlar. Hep birlikte e, ne yapacağımızı karar veririz. E, Fransa Ligi oyuncularının da seçimini daha sonra yapacağız arkadaşlar. Başka bizi ilgilendiren de bir şey yok. Hemen top açılımımıza geri dönelim. Dediğim gibi bu hafta buram buram bir Japon e, havası esecek. Gerçekten buralarda farklı ikonlar gelecek mi? Şu anda gözükmüyor ama önümüzdeki on gün boyunca bizleri neler beklediğini sizler de az çok gördünüz. Boxdraw'a bir oyuncu gelmiş. Neymar, Messi gibi üst düzey oyuncular var burada Max e, Boxdraw'da. Paris, Madrid, Liverpool geldi. Şurada e, öncelikle Japon oyuncumuz nerede? Heh, şurada Japon oyuncumuz nasılmış bir bakalım. Özelliklerine bakalım. elli yaşında olandı değil mi? Aynen. elli yaşındaki Japon oyuncumuz geldi. Teşekkür ediyoruz Konami. Gerçekten çok ince düşüncelisin. Ee, Japonlara özel harika bir oyuncu göndermiş bize. Direkt e, şey yapmalı, yapmalık, antrenör yapmalık diyebiliriz. Nakata vardı zaten. Kubo geldi. Dediğim gibi Kubo'nun e, iki farklı kart tasarımı, hem altın top hem de siyah top olaraktan gelmiş. E, Kubo tamam genç bir oyuncu ama bu Mo, e, Miura, Miura, Miura'ya bakın, birisi yirmi iki yaşındaki hali, bir de adamın elli yaşındaki hali gelmiş. Gerçekten harika. Liverpool'dan ben top açılımı yapacağım arkadaşlar. Madrid ve Paris'ten yapmayacağım. Paris'ten zaten e, Neymar'ı, Mbappe'si olmayanlar top açılımı yapacaktır. Ben de her ikisi de var. Neymar'ın yüz bir, Neym, e, şey pardon. Mbappe'nin yüz bir, Neymar'ın da doksan dokuz hali var. Diğer oyuncular için top açılımı yapmaya değmez. Real Madrid'den de birçok oyuncu var. Eder Militao, Casemiro, e, Daha sonrasında Modric var, Asensio var, Courtois var. Hepsi bende var. O yüzden belki ilerleyen günlerde e, doksan altılık Courtois için belki top açılımı yaparım. Liverpool'dan zaten top açacağız. Hemen çok fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Sizler bu e, şey konusunda neler düşünüyorsunuz? E, Japon oyuncular hakkında. Dediğim gibi bu hafta komple Japon oyunculara doyacağız diyebiliriz arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar istatistiklere baktığımız zaman, YouTube'daki istatistiklerime baktığımız zaman e, birçok arkadaşımız beni e, takip ediyor ama abone değil arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone, kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Destek olabilirsiniz. E, dediğim gibi bu ücretsizdir. Baktığım zaman e, YouTube istatistiklerinde birçok arkadaşımız bizi takip ediyor ama abone değil arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olup destek olabilirsiniz. Diyelim hemen top açılımıza geçelim. Sizler de buradan kimleri bulduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Nereden top açılımı yaptınız? Bu arada Liverpool'dan top açılımı yapacağım arkadaşlar. Bu hafta bitmeden bir kere daha yapacağım. Haydi bakalım Ozan Kabak için inşallah ee, Ozan Kabak en çok istediğimiz oyuncu. yüz My Club parası ödedik. İlk topumuz gelsin bakalım. Döndü ekranımız, dünyamız. İngiltere'ye gittik. Lan sarı top geldi ya. Vay arkadaş ya. İlk toptan da sarı topu bulmak gerçekten harika bir başlangıç oldu bizim için. Yani gele gele <laughs> sarı topun gelmesi çok ilginç. Devam edelim. Haydi bakalım. Ee, Ozan Kabak, daha sonrasında Arnold olur, Salah olur, Mane olur. Yani bu dört oyuncu da üst düzey oyuncu gerçekten arkadaşlar. Bakalım Ozan Kabak'ın şöyle özelliklerine bakalım. Çıktık. Anlaş dedik, iptal. Anlaş dedik, tekrar iptal. Üçüncü de anlaş diyelim. Bir totem deneyelim bakalım. Belki tutar. Ya tutarsa dedik. Haydi bakalım, haydi bakalım. Abi ciddi misin ya? Gerçekten ciddi misin ya? Abi iki tane altın top nedir ya? Allah rızası için Konami ya. Ya yuh yani ya. Harbiden yuh yani ya. Son hakkımız kaldı. Abi ya ikide iki yani altın top da yani ne bileyim. Bu kadar da bahtsız bedevilik olmaz ya. Harbiden. Yani şu kadar oyuncunun içinde iki tane altın top ya. Harbiden Konami bravo yani. Tebrik ediyorum seni ya. Hani üçte üç yapmak da var şimdi arkadaşlar işin içinde. Gerçekten bakalım nasip kısmet tabii ki bu işler biliyorsunuz.
Son hakkımızı da bir kullanalım bakalım. Son hakkımız geliyor. Ozan Kabak bir başka bahara mı kalacak acaba? altı numara kim ki acaba ya? Wijnaldum mu? Alcantara. Bizim için hiç iyi yani hiç ama hiç iyi bir top açılımı olmadı. Gerçekten çok kötü bir top açılımı oldu. Thiago Alcantara bizde yoktu Liverpool. Daha kötü bir top açılımı olamazdı herhalde. Ne Salah, ne Mane, ne Arnold, ne Ozan Kabak. Yani söylediğimiz hiçbir isim gelmedi. Gerçekten çok kötü bir haftaya başlangıç yaptık diyebiliriz. Alcantara'yı maxlayıp videomu noktalandıracağım arkadaşlar. Ee, yani diyecek bir şey yok. İmzalama tarihi diyelim. Şuraya bak ya. Rezalet. Gerçekten <laughs> rezalet. Ozan Kabak yine elimizde kaldı burada. Maalesef Ozan'ı yine bulamadık. Yine bulamadık. Yine bulamadık. Şöyle altı tane bastım. Alcantara'ya yetecektir herhalde. Bir tane kaldı. Ne kadar puan istiyorsun? üç bin. Tamam. Vallahi diyecek söz bulamıyorum ya. İki tane altın topu nasıl dayadı bize Konami sabah sabah ya. Harbiden bak ya. <laughs> Çıldırmamak elde değil ya. Şu Alcantara'ya bakalım özelliklerine, sonlandıralım. yetmiş dört boyu var. Top kontrolü sürmesi, sıkı top tutması, alçaktan pası, yüksekten pası gayet güzel. Bitiricilik seksen iki düşük. Duran top özelliği varmış. Ağır bir oyuncu biraz ama hızlanması iyi. Şut gücü fena değil. Denge dayanıklılığı fena değil. Yani Liverpool kadromuzda kullanırız. Çift dokunuş özelliği varmış. Güzel, fena bir oyuncu değil ama istediğimiz hiçbir oyuncuyu bulamamış olduk. Videomu da burada noktalandırayım arkadaşlar. Umarım sizler istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.